Osmanlı tarihinin en asi ve bir o kadar da trajik figürlerinden biri, Şakir Paşa. bin sekiz yüzlerin sonlarında askeri zekasıyla tanınan bir generaldi. Ancak onun adı yalnızca başarılarla değil, bir isyanla anıldı. Şakir Paşa Yemen'deki isyanları bastırma göreviyle ünlendi. Fakat bir gün kader ağlarını tersine ördü. Kendi padişahına Abdülhamid'e karşı ayaklandı. Peki neden mi? Şakir Paşa, haksızlıklara ve bürokrasideki yozlaşmaya başkaldırmıştı. Ancak bu başkaldırı saray tarafından affedilmedi. İsyan bastırıldı, Şakir Paşa yakalandı ve uzak bir köşeye sürgüne gönderildi. Hayatı Osmanlı'nın karmaşık siyasi atmosferinde bir ders olarak kaldı. Şakir Paşa'nın hikayesi cesaret ve trajedinin bir araya geldiği unutulmaz bir sayfa. Peki sizce Şakir Paşa haklı mıydı? Yoruma bırakın.